Kalın bağırsak insan sindirim sisteminin son bir buçuk metrelik parçasıdır ve buradaki kanser de e, kalın bağırsakta yerleşmiş olan kötü huylu tümör topluluğudur. Bu hastalığın nedenleri e, öncelikle çok faktöre, çok değişken faktörlere bağlı olduğunu söyleyebiliriz. Çevresel, sosyokültürel ve beslenme alışkanlığı ve genetik aktarımlar olduğunu belirtebiliriz. Bunların içerisinde sıklıkla olanları belirtirsek, e, ailesel öykü, ailesinde kalın bağırsak kanseri e, bulunan kişiler, geçmişinde kalın bağırsak kanseri yaşamış olan kişiler, kalın bağırsaklarında poliplerin, etsiz çıkıntıların var olduğu kişiler, sigara kullanımı, alkol kullanımı, bazı hastalıkların genetiksel e, hastalıklar aktarımlarında, bunlar ailevi polipozis coli dediğimiz kalın bağırsağın çoklu poliplerin bulunduğu hastalık grupları, bu hastalıkların nedenleri arasında, kalın bağırsak kanseri nedenleri arasında sayılabilir.